Ya yine mi gözlerim çapaklaştı ya. Of, yine kör gibi gideceğim banyoya. Ee, oy kafamı... Ya. Işığı kapatıyorum. Aa, neyse. Yıkayalım yüzümü. Hadi. Heh. Bakayım. Tamam, görebiliyorum. Önce bir tuvalete gideyim ya. Şöyle. Tamam. Şöyle. Huş, tamam. Şeyi de çektik. En iyisini yine yıkayayım. Tamam. Yine her zamanki gibi karanlık. Yok, bunu açınca aydınlık oluyor. Kapat. Televizyonu açıp kapatıp duruyorum be. Kapat şu düğmesinden. Tamam. Aç, aç, aç. Tamam, tamam, tamam. Bugün ne yapsam ki? Ne yapayım? Kahve içmeye mi gitsem? Yok. Hmm, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Aha! Otelde, otelde hep havuza falan gidilir. Hemen, hemen üstüme havlumu giyip otele gideyim. Şeyim buradaydı. Hızlı hızlı alayım şöyle. Ee, havlumu şuradan giyeyim. Havlum neredeydi? Üstüne, üstüme şu kıyafetimi giyeyim. Tamam. İçimde mayolarımı da orada giyerim. Tamam. Şimdi otele, şimdi otele gidebilirim. Kapımı da açık yapmayı unutmuşum. Ay. Tamam, gidebilirim. Geç arabamı şuraya park etmiştim ya. Ben niye yürüyerek gidiyorum? Şunu alayım ya. En azından bir sürü arabamız var. Kafadan aldım işte. Tamam, yok et. Tamam. Oy, çok güzel ya. Buraya gitme gelmeseydim miydim ya. Bisiklet alayım bu sefer. <laughs> Tamam, e, bu sefer şeye gideceğim ya ben. E, neye gideceğimi unuttum. Şaşırdım kaldım. E, deniz deniz. Anladım. Orada hem gemi de var. Acıkmama gerek kalmaz. Nay nay nay. Hadi. Hadi. Haydi. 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 Haydi.
Ya bunun pre ya bu premiumlu istediği gibi hızlı hızlı gidebiliyor. Ve şurada üstümü giyineyim. En azından kimse yok. Şu çalılıkların arkasında mı giysem? Şunun içinde giyineyim. Şöyle. Artık giyinmeye hazırım. Mayom şuradaydı. Yok, bu değildi mayom. Hangisi? Ha, şuydu. Hangi çantamdaydı mayom ya? Hangi çantamdaydı? Ee, zor koymuşum ya. Çantayı da zor açtım. Nerede benim o şeyim? Hı, altını da giyeyim. Şöyle. Çok aşağı gittim. Alamıyorum ki. Heh, giydim. Şimdi artık havuza gidebilirim. Denize girebilirim. Yüksekten atlayacağım. Şuradaki şelaleden atlasam daha iyi olur. Şuradaki şelalenin şelaleyle beraber atlayacağım. Hayatımda ilk defa bir şelale gördüm. Oh my god. Uminta. Oo! Galiba boğuluyorum ya. Ay, eh. Ya, ay yardım edin. Kimse yok mu? Ben neredeyim böyle? Yardım edin. Kimse yok mu? Yardım edin. Yardım edin. Oh. Yine başıma geldi ya. Yine başıma geldi.
<laughs> Yine başıma geldi bu ya. Neyse şöyle gözyaşlarımı sileyim. Tamam. Bir daha havuza falan girmiyorum ben ya. <sighs> Yine başıma geldi. Bir şeyler yiyeceğim ben ya. Ay burada değilmiş. Mutfak burada değildi. Ben bilmiyorum ki, ilk defa girmişim sanki buraya. Ya mutfak neresiydi ya? <coughs> O kadar yüzdüm ki. Ben pizza yiyeceğim. Uf, dişim kırıldı. Bu ne ya? Bunların hepsi tarihe mi geçmiş? Neyse dondurmadan bir şey olmaz. Benim kollukla girmem lazım. Buralarda hep kolluk olur. En çok şoförler verir ya. Şuralarda bir yer. Elime bir şey geliyor ama. Acaba ay. Acaba nerede? Ellerime bir şey geliyor, evet. Geliyor ellerime bir şey. Hangisini al? Hmm. Hmm. Nerede alamıyorum ki. Buralarda var mı ki? Şöyle gezineyim. Buralarda yok. Bunlarda mı? Oy, elimi de zor soktum ya. Ee, unicorn olmaz ki. Hangisi olsun? Ya şuraya bakayım. Burada olabilir. Burası gerçekten olabilir. Hmm, bak, bak bakalım. Öf, vardır umarım. Yok işte. Nasıl olacak? Ee, şuradan bakalım. Aha, buralarda olabilir, benziyor. Bir bakınalım bakalım. Ne varmış? Olacak hadi ya. Nerede bu? Aa. Kovulacağım artık. Çok kaldım burada. Aha, bu olur. Bakayım bir kendime. Oy, çok tatlış oldum. Artık havuza girebilirim. Huu, oy, boğuluyordum. Neyse artık boğulmuyorum. Artık beni artık beni boğulduramazsınız küçük şeyler. Ha ha. Artık boğulmuyorum. Oy. Ama yüzmeyi de öğrendim. Bak hiç de yüzüyorum. Hadi nefes tutma yarışı. Bir, iki, üç.
Şşş, biraz çık. Hile yaptığımı mı anladılar ya? Aa, şurada bir ev var, zaten üşümüştüm. Şurada bir ev var. Kulübe mi ne işte. Oo, şuradaki şeylerle yakayım bari. Oy, şunu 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 çok güzel ya. Geçen gün haberlerde bunu görmüştüm. Yoksa o yalan mıydı? Korkmaya başladım. O yalandı galiba. Anne, şurası, şurada bir şey vardı. Bak bu gerçekti. Gerçekten. Amanın. Bir oyuncak bebek var. Hem de çok korkunç. Yüzüne bakın. Çok kötü burası. Anne, annem, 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 anne. Kaç, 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 kaç. Anne, burası ne biçim bu otel? Çık şuradan ya. Ben eski otelime gidiyorum. Böyle bir şey olamaz ya. Gidiyorum ben eski otelime. Bye. Allah'ım ya. Bari üstümü giyeyim. Hmm, simit çıkar. Ah, bugün başıma neler geldi neler. Bugün neden başıma çok kötü şeyler geldi ya? Hala anlayamıyorum. Başıma hala çok kötü şeyler geliyor. Galiba yüzmeyi öğrendim. İyi de ben simitimi çıkardım. Oley, yüzmeyi öğrendim. Bisikletim ne oluyorsun Allah'ım ya? Bisiklete ne oluyor? Zıplayarak gidiyorum lan, bari zıplayarak sürmeyi biliyor. Neyse ya. Her yerim dostum, şöyle sür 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 sür. Hah. Şuradan şöyle atlayarak. Ben gidersek daha mı yakın olur? <laughs> Ee, neredeydi benim otel ya? Yolu kaçırdım. Aa! Şurası ışınlanma yeri var mı ki? Burası ışınlanma yeri galiba. Şuradan otobüsü bir bekleyelim. Allah, evimi mi yok ettim? Hayır, tam yok etmemişim. Ev yapalım ya.
Ha? Evim? Hah. Ben de bir şey oldu sandım ya. Ne olmuş böyle? Şöyle kilitleyeyim. Bugün başıma neler geldi ya. Uyuyayım. Hmm. Ay, yine mi ben uyandım galiba? Bu bütün gördüğüm rüyaydı. Bir dakika. Evet, gözüm yine çapaklı. Ay, fırçamı aldım. Evet, rüyaymış ya. Ne kötü bir rüyaydı ama. Boğuldum falan, ağladım. Ay, ne kötü bir rüyaydı. Biraz hava alayım. Şöyle dur çıkım. Kilidi açayım. Anahtarı kaybetmişim şurada. Heh. Evet arkadaşlar, bu videomdan sonundan bu kadar olsun. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Ee, abone ve like atmayı unutmayın. Ee, ne desem unuttum. Her neyse. Arkadaşlar kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Ee, ve takip etmeyi unutmayın. Yorumlara bir şeyler yazmak isterseniz. Görüşmek üzere.